Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlog çekeceğiz. Yani demek ki evde ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Dışarı mı çıkıyorum? Evde ders mi falan, oyuncaklarla mı oynuyorum? Onu yapacağım işte. Ama ilk başta kanalımıza abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyoruz. Videomuza başlayalım. Benim kedim var, adı Minyon. Minyon arkadaşlarım merhaba de. Şimdi ne yapacağız? <laughs>
Futbol oynarız belki. Bir gün.
Şimdi mi?
Bir gün.
Hı, tamam.
Hoverboard'a bineriz belki akşam.
Bineriz tabii, niye binmeyelim? Boşuna şarja takmıyoruz.
<laughs> Şimdi biraz maç yaparsın.
Maç mı? Çekersin yani. Tutar mısın kamerayı?
Aha. Kurarız tripodu. Sen çekersin.
Şimdi sizlerle birlikte maç yapmaya gidiyorum. Kadroları göreceğiz. Konuşamıyorum ya. Geç burayı. Burada şimdi formaları seçeceğiz. Onlara şu formayı aldım. Kendime de şu forma yakışır. Şimdi sizlerle birlikte maça geçeceğiz ama ilk kadroları göstereceğim. Benim ekibin kadrosu, benim kadrom böyle. Rooney var. Güzel. Declan Rice var. Bebeto var. Güzel kadrosu böyle. Neyi var bakalım. Bebeto. Yeni Dortmund kadrosu. Foden, Lionel Messi, Rice, bunu tanımıyorum. Robertson, Akanji, Gimenez, Alexander, Trent Alexander-Arnold. Şimdi sizlerle maça geçiyoruz. Benim yedeğim de böyle. Onun yedeğini göremiyoruz maalesef. Benim kadromu da sayacağım. Yorke, Rooney, Ronaldo, Neymar Junior, Nakata, Yaya Toure, Costa Curta, Gabriel, Unai Simon, De Ligt, Leroy Sané ve Yorke. Hemen saydım. Maça geçiyoruz şimdi. Hoppa, geçelim. Geçelim.
Hadi şimdi geç artık maça.
Barcelona takımların bitiş çizgisine koştuğu bu maratonda bir kez daha startta.
Evet, maç başlıyor.
Bitiş çizgisinde onları daha ışıltılı sahneler, daha büyük rakipler bekliyor.
Bebeto. Pasını verdi Akanji. Akanji. Neymar.
Güzel bir başlangıç yapmayı umuyorlar.
Neymar Junior gidiyor. Neymar. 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 Neymar vurdu kaleci.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek.
Donnarumma.
Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün.
Donnarumma pasını verdi. Phil Foden. Bebeto. Bebeto.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. İnternasyonel Barcelona'ya karşı.
Şimdi Gabriel. Nakata.
Nakata
Nakata. Pasını verdi.
şut mu gidiyor?
Yorke.
Gol!
York ve gol!
Muhteşem. Evet, bir ceza sahnede nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca şaşırmamaya başladım.
Ben bunları 5-0 yenerim. Gol, gol, gol.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Ve
İnternasyonel şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım? Zor.
Yorke, Yorke.
İlerlemeyi başardı. Yok.
Yorke son anda Donnarumma.
İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Faulün tehlikeli uzaklaştırılıyor.
Yaya Toure. Şimdi Yorke. Yorke direkten döndü.
Şut kapatıyor. Savunma hep birlikte top tutuyor.
Arkadaşlar çok basıyorum onlara. Bebeto iyi rakip. Evet şimdi Rice. Declan Rice pasını verdi.
Evet, erken gelen bir gol.
Yok. Ama Cristiano Ronaldo aldı.
Maçta 1-0'lık skor var.
Leroy Sané yetişemedi.
Müdahale hiç gecikmedi. Kontra atak fırsatı.
Phil Foden. Şimdi Bebeto.
Bebeto. Foden.
Bebeto Foden. Foden.
Ayağına mücadeleden galip ayrılıyor.
Foden Gabriel aldı. Pasını verdi. Ama geçmedi Yorke.
Ve top kaleciye dönüyor.
Donnarumma pasını verdi. Trent Alexander-Arnold.
Alexander Arnold.
Arnold verdi pasını Messi.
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 Çok iyi bir baskı. Topu kapatmayı başardı.
Messi Nakata. Nakata pasını verdi Yorke.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
York. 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 Son.
Kaleyi deneyecek.
Akanji tuttu. Şimdi korner kullanacağım. Kornerde kimi kullandırsam Neymar iyi.
Barcelona ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Yaya Toure herhalde. Bu Yaya Toure. Gel oğlum. Yaya Toure'ye. İndir. York! Ah be! Evet, güzel denemeler.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekiyordu.
Maç 1-0 öndeyim. Rakip hiç gelmedi. Hiç şut çekmedi rakip. Evet. Akanji verdi pasını. Olmadı. Neymar. Neyse. Neymar.
Şans geçiyor.
Neymar!
Neymar Junior muhteşem bir gol. Çok iyi bir gol.
Her şey yolunda.
Donnarumma özgün.
Paslarla durgunluk veren Falso. Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceğini bilince oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor.
Bebeto arkadaşlar.
Pek güzel vurdu.
Neymar, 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 Neymar gene geliyor.
Barcelona
Neymar son anda.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı.
Inter rakip.
Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk. Uzaklaştırmayı başardı.
Ronaldo indirdi şimdi pasını Neymar. Neymar Yorke.
Güzel gördü.
Yorke. Yorke, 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 Yorke.
Coştular resmen. Vurmak istiyorlar.
Yorke. Vivint Yorke.
Barcelona kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra savunmaları saniyeler sürdü.
Yorke. Akanji. Akanji pasını verdi Foden.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Foden. Foden Yaya Toure.
Kimin muazzam bir momentum yakalayacağı açık ortada.
Yaya Toure. Offside mi offside?
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Neredesin lan sen? Ucundaymış ya. <laughs> Yorke tut şunu. Elit. Yorke. Yorke.
Geçti.
Yorke pasını verdi Leroy Sané.
Tam koşu yoluna attı.
Leroy Sané direkten döndü.
Sane.
Al o topu. Ah be.
Rice.
Declan Rice. Rice. Rice pasını verdi Bebeto. Ama aldı şimdi Yorke.
Topu yendi.
Yorke pasını attı Neymar Junior'a, son anda kaleci.
Barcelona hızlı bir başlangıçla filelerini iki kez havalandırdı.
Yorke.
Rice.
Yorke al o topu artık.
Caicedo.
Ah!
Tehlikeli.
Ah ah ah.
Topu diyebileceğiz. Yani en azından özgüveni tam.
Şarj olmuş mu hoverboard'un olmuş.
O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Donnarumma pasını verdim.
Aman kötü yakalandılar.
Ya direkten döndü. 3 direk aynı anda.
Daha iyi paslar gördük.
Pası verdi Rooney. Rooney! Ay! Az farkla dışarıda.
İnanılmaz. Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük.
Arkadaşlar şimdi alıp kullanacak rakip Donnarumma.
En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Donnarumma pasını verdi Gimenez.
Caicedo.
Caicedo. Neymar!
Neymar. Bir gol.
Neymar!
Çok değerli bir gol.
Neymar!
Bir tane daha.
İKF işiden.
Ne olduğunu anlayamadı bile. Aldık hatayı. Neymar bir de Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Rooney, Rooney.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklar olduğunu.
Rooney Rice'ın karşısında. Rooney, Yaya Toure. Yaya Toure uzaklardan deneme. Asfaltla dışarıda.
Gerçekten. Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Hadi bakalım. Akanji. Akanji pasını verdi. Gimenez. Gimenez Donnarumma. Donnarumma dikti. Şimdi Leroy Sané. Leroy Sané. Leroy. Leroy. Leroy.
Mücadele izliyoruz.
Leroy. Leroy Sané son anda Donnarumma.
Mükemmel bir top füze gibi geldi, füze.
Güzel. Şimdi kimi alsak, kim uzun ya ya uzun.
Olacak büyük korner bu.
Gel oğlum buraya. Rice de uzun ama ya. İndir oğlum. Ronaldo! Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
Kötü hareket başladı.
5-0.
Tribün belirli bölgelere sarı gruplar halinde terk ediyor.
Ben bunları 5-0 yenerim dedim, daha da uzatacağım ben. İlk yarı olmadan 5-0. İşte bu.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Evet, Akanji.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
Pasını verdi. Kötü bir pas.
Teknik direktörlerini saha kenarında
Rooney dışarıya.
Ayağına çok iyi vurdu. Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Dışarıya Rooney. Renay üstün. Gianluigi Donnarumma. Donnarumma. Pasını verdi Akanji. Akanji verdi Gimenez. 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 Leroy Sané son anda Donnarumma. Leroy.
Daha iyi bir performans beklediğimiz bölgede gerek bile olmaması lazım.
Leroy Sané dışarı attı.
Hem de böyle bir pozisyonda.
Neymar. Neymar indirdi. Rooney Ronaldo'ya geçmedi. Yaya Toure
Sonucu uzaklaştırdı.
uzaklaştırdı.
Taç kullanacaklar.
Costa Curta pasını verdi Gabriel.
Costa Curta.
Costa Curta, Costa Curta, Costa Curta içeriye oynadı. Leroy Sané indirdi. Ronaldo. İlk yarıya 3 dakika var uzatma.
Robertson.
Robertson, Ronaldo aldı, Neymar. Neymar. Neymar indirdi ve Ronaldo vuramadı. Neymar, Neymar, Neymar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Biraz kendimden bahsedeceğim. Adım Çınar Falay. 7 yaşındayım. 1. sınıfı bitirdim. 2. sınıfa geçeceğim. Sonra cumartesi pazar günleri futbolum var. Onları çekmeye çalışacağım. Her gün video çekmeye çalışıyorum. Hoverboard'la akşam dışarı çıkarız belki. Onu da çekeceğim. Sonra aşağıda sitede futbol oynuyorum. Belki onu da çekmeye çalışırım. Mahalle maçı yaparız belki. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Abone olmayı da unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.